Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. Her zamanki gibi dostlarım, sizler dileklerinizi tutun. Bu açılımı zamansız zamana niyet aldım. Güzel bir kahve falı olacak. Sizler için gelecek. Niyetinize dair bir şeyler mutlaka duyacaksınız bu açılımda. Başak Burçları olarak dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Hemen şöyle açıyorum fincanımı. İyiler çıksın diyorum sevgili Başaklar. Şöyle, evet. Hep birlikte bir bakalım dostlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle e, ilk önce gözüme çarptığı için hani orayı yorumlamak istiyorum. Çünkü çok ağır e, basıyor gerçekten böyle baktığımda. Şimdi arkadaşlar bir evin bir hanenin içerisinde çok düşünceli birisi var. Bu sizsiniz. Bu sizsiniz dostlarım. Beni dinleyen sevgili Başak Burcu'm, evinizle ilgili veya ailenizle ilgili içinden çıkamadığınız konular var. Gerçekten çok bunalmışsınız. Asla da içinden çıkamayacağınızı düşünüyorsunuz, umutsuzluk kaplamışsınız. Bir kere dostlarım, o umutsuzluğu şöyle bir kenara bırakmanız lazım. Elbette ki bütün çıkmazlardan çıkılabilir Allah'ın izniyle inşallah. O kadar kafaya takıyorsunuz ki yoğun baş ağrıları yaşadığınızı görüyorum. Sevdiklerinizi gerçekten böyle e, bazı kişileri, yani size ihtiyacı olan insanları diyeyim. Bu çocuklarınız varsa çocuklarınızdır veya e, başka birileridir. Yani bir şekilde ihmal ediyor bile olabilirsiniz. Farkında olmadan bir şeylere o kadar üzülüyorsunuz ki e, çok fazla odaklanmış görünüyorsunuz. Şimdi dostlarım birkaç kalabalık durumun içerisinden geçeceksiniz bu durumdan kurtulmak için. Bu ne demek? Ya böyle bir yerlerde birileriyle görüşeceksiniz, ya bazı seyahatler yapacaksınız veya yoldan birileri gelebilir. Bir takım konuşmalar, görüşmeler yapacaksınız. Bazı adımlar atacaksınız, kendinizi güçlü hissedeceksiniz. İnşallah sonrasında bu sıkıntılı süreçlerin içerisinden çıkacaksınız. Çok fazla desteğe ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Her zaman değil ama bu dönem gerçekten birilerinin desteğine, yardımına ihtiyacınız var. Arkadaşlar bu her zaman maddi bir şey değil. Manevi de bir destek aynı zamanda. Yalnız hissediyorsunuz çünkü. Bakın birileri ardını dönmüş gitmiş, anlayamıyorsunuz. İyilik yaptığınız insanların bugün neden yanınızda olmadıklarını çözemiyorsunuz. Şöyle düşünüyorsunuz, ben ona ne yaptım? Sadece iyilik yaptım. Peki yanımda mı? Hayır, yok. Burada çok gerçekten size hayal kırıklığı yaşatmış, geriye dönüp gitmiş bazı insanlar görünüyor. Ee, çok fazla e, kalbinize, hani ne, ne nasıl diyeyim, bağrınıza taş basmak mı diyeyim, öyle diyeyim. Birilerinin kırdığı, incittiği noktalarda kendi kendinizi avutmuşsunuz ve durdurmuşsunuz, susturmuşsunuz arkadaşlarım.
Her şeye çok temiz niyetlerle bakıyorsunuz. Gerçekten gözlerinizle bakın, tertemiz yüzünüz çıkmış. Bir nasıl söyleyeyim size, hep böyle siz düşünen, sizin iyiliğinizin değerini, kıymetini sonradan anlar. O böyle masum yüzünüzle, tertemiz yüzünüzle geliyorsunuz gözünün önüne birilerinin, birisinin ya da birilerinin. Bu ne demek? Kıymetini biliyorum, değerini biliyorum, anladım ama artık çok geç. Seni gözlerimle görüyorum ama artık görmem e, gerektiği şekilde görüyorum ama artık çok geç. Ama tabii ki artık çok geç dediği noktada bile e, bir şeyleri başlatabilir bazı kişiler. Yani siz, siz olmadan duramayan birisi var. Öyle söyleyeyim. Değerinizi, kıymetinizi anlıyor. Siz olmadan duramıyor. Sizi bir şekilde e, yani kendisini affettirecek veya bir şekilde sizin hayatınızın için, içinde olmayı başaracak diyor. Arkadaşlarım böyle e, nasıl diyeyim, bir tarafı iyi bir tarafı kötü gibi bir insan göründü burada. Dersiniz ki ya anlamıyorum gerçekten, bu kişi iyi bir kişi mi kötü birisi mi, hani hiç çözemiyorum, anlamıyorum dersiniz. Gerçek yüzünü göremiyorum, bilemiyorum dersiniz. Arkadaşlar bu kişiyle ilgili yani şöyle söyleyeyim, size iyiliği de dokunacak ama çok da yakın olmayın. Bu sizin arkadaş çevreniz, yakın çevreniz, işte iş çevrenizde birisi olabilir. Tamam, iyiliğini de göreceksiniz ama iyiliğini gördüm diye ona çok da böyle hani aşırı güvenmeyin. Aa, iyilik yaptı bana, işte iyidir bundan sonra, hani öyle düşünmeyin arkadaşlar. Bir kişi biraz böyle orta şeyde görünüyor sanki. Ee, böyle bir dağlı tepeli bir yerlere mi gidiyorsunuz arkadaşlar? Böyle tayin, yer değiştirme, işte yani bir şehir değişikliği gerekliliklere bağlı olarak olabilir. Ee, bilmediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Bazı yerler böyle görünüyor. Farklı yerler, farklı alanlar, yaşam alanları olarak görünüyor. Ee, hayırlı güzel olacak inşallah diyorum. Dostlarım burada bir kadınla bir adamın yüzleşmesini görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Bu kadın ve bu adam yüzleşiyor ama e, kadının gerçekten çok şeffaf yaklaştığını, adamın ise karanlık olduğunu görüyorum. Bunun sebebi şu: bu adam bir şeyler gizliyor, saklıyor. Evet, karşı karşıya geliyor, yüz yüze geliyor ama en yakın olduğu zamanlarda bile yanındaki, karşısındaki kadından bir şeyler saklıyor. Bu gizli saklı ne varsa kadın zaten kafasında kurmuş, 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 kurmuş. Artık böyle karşıdaki adama bir güveni de kalmamış neredeyse. Bu kadın, pardon arkadaşlar, bu adam bu kadını kaybetmek üzere. Farkında değil bazı şeylerin. Bu adam sizsiniz veya bu kadın sizsiniz. Uyumlandığı şekilde kabul edin. Ama ben burada öyle görüyorum. Bu adam bu kadını kaybetmek üzere. E, açıkçası bir an önce bir şeylerin toparlanması gerekiyor diyebilirim.
Evet dostlarım, şöyle devam edelim. Bir kısmet, bir fırsatı kaçırdım, kaçıracağım diyerek çok tedirgin oluyorsunuz. Eyvah kaçacak mı? İşte bir şeyler yapmam lazım. Ee, işte toparlamam lazım. Ee, bu fırsatı kaçırmamam lazım gibi e, düşünerek bir şeyi böyle çekiştiriyorsunuz kendinize doğru. Aslında iyi de yapıyorsunuz. Yerinde ve zamanında attığınız adımlarla bir fırsatı kaçırmayacaksınız. Evet, iş kariyer konularında özellikle başarı getiren bir durum söz konusu olacak Başak Burçları olarak. Evet arkadaşlarım, şöyle tabağımıza da bakalım. Sizler dileklerinizi tutun lütfen sevgili Başaklar. Arkadaşlar evet, dileğiniz oluyor. Hatta dileğinizin şöyle söyleyeyim, bir sıkıntı, büyük bir sıkıntıyı atıyorsunuz. Bu sıkıntıyı attıktan sonra dileğiniz gerçekleşiyor ya da o dileğinizin gerçekleşmesiyle büyük bir sıkıntı atıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir haberiniz var. Çabuk gelecek olan büyük bir haberiniz var. Bayağı büyükçe bir tavşan olarak göründü burada. Ee, hem önemli bir haber hem de çabuk gelecek. Bugün yarın gelir bu haber diyor. Şimdi arkadaşlar, nankörlük yapmış bir insan burada. Bakın ortalığı karıştırmış resmen. Bir kişi böyle nankör bir kedi gibi kenarda durmuş bakıyor. Neye bakıyor? Bir yerde birilerinin arasını bozmuş, ortalığı karıştırmış, bir hanede veya bir iş yerinde olabilir. Belki birilerinin gözyaşlarına sebep olmuş ve gerçekten hiçbir şekilde bundan gocunmadan bir kenarda böyle bu duruma bakıyor. Ben şöyle söyleyeyim, burada bir karmaşıklık görünüyor evet, ama bu karmaşa toparlanacak. Hatta bir kişi herkesi böyle bir çatı altında toplar gibi o iş yerini veya o aileyi toparlayacak. Böyle bir kişi sebep olacak ve toparlanacak. Bu nankör dediğim, burayı karıştıran, dağıtan dediğim kişi ardını dönüp gidecek. Yanında bir sıkıntısı var. Bir şeylerin farkında değil. O sıkıntı onu kendisine doğru çekecek arkadaşlar. Sevinç gözyaşınız düştü. Bir mesafede olduğunuz bir kişiden veya bir yoldan gelen bir haberle çok sevineceksiniz. Bir adam düşünüyor. Diyor ki kendi kendine, ya diyor ben diyor çok inatlaşıyorum galiba. Ben de hata var diyor. Ben diyor artık bunları yapmayayım, birazcık kendimi değiştireyim diyor. Fikirlerini değiştirecek olan bir adam, yanlışlarını görüp düzeltecek olan bir adam göründü burada. Bu sizsiniz veya aklınızdaki kişi arkadaşlarım. Ama böyle bayağı bir hani karmaşık durumlar varsa hepsinin atlatıldığını görüyorum hayatınızda. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destekleriniz için çok teşekkürler dostlarım. Eksik olmayın, sağ olun, var olun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.